Selamun aleyküm. Seyircilerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bu akşam ne yapacağım? Bu akşam böyle bir kuru fasulyem var. Beyaz kuru fasulyem. Etim var. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası, 2 tane kırmızı biberim var. Bunu en son atacağım. Çok acı çünkü. Hiç böyle boynuzuyla atacağım içine. Çünkü acılık çok çıkmasını istiyorum. İnşallah bu da yeşil biberim var. O da acı değildir. 2 tane de soğanım var böyle. Nasıl yapacağım? Arkadaşlar güveçte yapacağım tabii. Şöyle. Güveç tencerede yapacağım. Güvecimde yapacağım. Böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim ben. Evet. Bu akşam da şöyle güveçte kuru fasulye yapalım dedik. Yanına da bir pilav yaparız. Afiyetle çoluk çocuk yer inşallah. Evet. Ben şöyle güvecimin içine azıcık bir güvecim ısındı bu arada. Şöyle etimi kavuracağım. Hemen şöyle bir yağ dökeyim içine. Etim dibine yapışmasın. Şöyle. Etim dolaptaydı arkadaşlar. Evet. Etim dolaptaydı, buzluktaydı. Tabii muhafaza etmek için dolap koyuyoruz. Dolaptan kullanıyoruz. Dışarıda olursa et olmuyor tabii. Evet, etimiz orada önce sotelensin. Güvecimizin altını yaktık. Ben soğanlarımı soyacağım. Evet arkadaşlar. Beğenirseniz, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Başta abone olun inşallah. Olursanız sevinirim. Evet. Siz neler yapıyorsunuz? Ne işlerle uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Bana da yazarsanız yorumlara İnşallah ben de burada konuşurum.
Evet, soğanımı da soyayım bu arada. Sizinle muhabbet ederken. Evet. Şöyle. İnşallah gözümü yakmaz. Çünkü kameranın karşısında soğanı soyarken birden gözlerim yaşarabiliyor. O yüzden ağlatma beni soğan, ağlatma. <laughs> Beni ağlatma. Evet. Su sesi, su sesi geliyor. Kusura bakmayın, su sesi geldi. Ben soğanlarımı şöyle doğrayayım. Hem videoda sizinle muhabbet edeyim hem doğrayayım. Şöyle biraz elimde görünürse bu arada sevinirim. Şöyle elimde doğrayacağım soğanlarımı. Evet. İnanın ki şu tahta olayı var ya. Tahtada da güzel doğruyorum ama bu tahtadan güzel doğruyorum elimde. Seviyorum da doğramayı. Daha da ince oluyor sanki. Alışmışız elimizde doğramayı soğana.
Evet. Ellerimi sileyim. Evet, güvecimin içinde etimiz kavruluyor. Seslerini duyuyorsunuz. Ben soğanını hazırladım. Evet arkadaşlar. Fasulyemizi inşallah pişirelim. Etimiz kavrulsun, görüşelim inşallah arkadaşlar. Evet. Güvecimizin yerini değiştirdim şöyle. Büyük yerini aldım. Evet. Etimiz kavrulsun. Soğan da gözlerimi yaktı bu arada. Ağlattı beni. Biber de acıymış, yarısını koydum buraya böyle. Baktım tadına, acı. Soğan gözlerimi yaktı. Sonradan sonradan geliyor. Yanıyor gözlerim. Ağlattı beni, ağlattı. Ağlama anam ağlama, mavi yazma bağlama. İşte böyle. Mavi yazma tez solar canım, yüreğimi dağlama. <laughs> Böyle de attım gitti. Böyle de attım gitti. Sıkılmayın dedim, benden sıkılmayın. Oh. Şu güzelliğe bak. Sıkılmayın arkadaşlar. Arada böyle atalım ki sıkılmayın, değil mi? Evet. Şöyle soğanlarımı da koyayım içine. Hatta bu soğanları şöyle birazını alsam mı yoksa koysam, hepsini koyacağım. İri boydu soğanlar. Bol bol soğanlı olsun. Neyse. Şöyle de salçalarını atalım. Bir kaşık biber, bir kaşık da domates salçası dolu dolu. Evet. Elime salça sürüldü. Heh.
Evet. Şöyle yağımızı da koyalım içine fazla fazla. Biraz az koymuştum biraz önce. Azıcık da bundan koyalım. Evet. Etimiz kavruldu güzel. Evet. Evet. İnşallah kuru fasulye şişip güveçten taşmaz. Aslında bir tane büyük toprak güveç almam lazım. Bu küçük. Çoluk çocuk küçük ye, azlık ye almıştım. Evet. Biraz kaynasın. Şöyle yeşil biberini sonra koyacağım arkadaşlar. Kırmızı biberiyle yeşil biberini sonradan atacağım. Yeşilliği gitmesin diye şöyle biraz kavrulsun içine. Sonra suyunu ekleyeyim. Evet. Fasulyemiz kavruldu. Şöyle bol etli. Kaynar suyumuzu da koyalım içine. Evet. Suyunu çeker. Şöyle tuzunu atalım içine. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Azıcık toz kırmızı biber. Biber salçası var zaten. Şimdi şöyle taşmasın. Koyalım arkadaşlar. Of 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 of. İnşallah pişince görüşeceğiz. Evet. Şöyle.
Fasulyemiz de pişiyor. Az kaldı pişmesine. Pişsin. Tabii fasulyenin yanında olmazsa olmaz pirinç pilavı, arpa şehriyeli. Pilavımızın tarifini her zaman göstermiştim arkadaşlar. İçinde 2 tane küp şeker var. Yarım limondan su sıktım içine. Yarım limon sıktım. Yarım limondan biraz az. Hepsini sıkmadım. Tuz. Yağ şehriyelerini kavuruyorsun. Böyle. Evet. Yanına da onun pirinç pilavı gider. Evet. Ben bugün kameramı kapatınca ölçmeden yaptım. Ölçmeden yapıyorum arkadaşlar. Ben çoğu zaman kesinlikle pilav yani ölçmüyorum. Sizin karşınızda bir iki defa ölçtüm. Ama ben tek başıma iki ölçmüyorum yani. Evet. Burada da böyle meyvelerimiz var. Biraz şeyin yanına gelmiş ama Hindistan cevizi. <laughs> Avokado, avokado. Evet. Bunları buradan böyle biraz daha ileriye alalım ki şey almasın. Hatta buradan alayım ben bunları çünkü çok sıcak vurdu. Şöyle orada dursunlar. Mutfağın içi acayip sıcak şu an. Bu şey güveçten dolayı sıcak oluyor. Evet, güvecimiz pişsin. Evet.
Pirincimizi suyumuzu da koyduk pilavımıza. Biraz daha koyacağım. Evet, yeşil biberin yarısını attım arkadaşlar. Üçe böldüm. Kırmızı biberin de bir tane atacağım. Çünkü ben acı seviyorum ama çocuklar bütün atacağım hatta kırmızı biberi. Çocuklar yemiyorlar. Evet. Canlar, bu akşam bir de tarhana çorbası yaptım. Tarhana çorbam biraz koyu oldu. Onu yapayım. Daha yeni kaynıyor. Şöyle kaynar su. Koyu olursa biraz su ilave edersiniz. Duru olursa tarhanadan ilave edersiniz. Kendi yaptığım tarhanam. Evet. Kaynamış suyum var şöyle. Çok koyu olmasın, çok da duru olmasın. Evet. Böyle güzel oldu. Çorbamız güzel oldu arkadaşlar. Tarhana çorbamız. Pilavımız var. Kuru fasulyemiz var. Salata yaptım. Mor lahanayla böyle bir salata, karışık salata yaptım. Bir de evet. Şöyle ben evet kepçem öbürküsü makinenin içinde bulaşık kalmış. Şöyle bol etli kuru fasulye yaptım. Arkadaşlar şöyle bir de göstereyim. Çorbamın altını kapatayım. Evet, biberimiz büsbütün duruyor içinde. Ezmeyeceğim. Anca tabağımda ezeceğim bunu. Şöyle fasulyem de pişti. Lokum gibi oldu. Şöyle bir de tabağa koyayım. Tabakla göstereyim arkadaşlar. Dur bir dakika. Evet. Biberini de alayım şöyle. Suyunu da süzdüreyim. Şöyle üstte dursun. Evet arkadaşlar. Şöyle. Pilavımın yanına koydum. Ayrı da tekrardan koymak isterseniz.
Evet. Böyle kuru fasulyem hazır. Güveçte çok güzel oldu. Hala da kaynıyor alttan. Kapattım altını bu arada. Ha, kapattım, kısmışım, kapatmamışım. Kapattım. Evet. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Diyeceğim buyurun gelin. Gelmek isteyen varsa buyursun gelsin. Evet. Şöyle bir koyalım buraya. Şimdi ben şu biberliği böyle şu biberi koyduğumu bunu kimseye vermeyeceğim. Bunu kendim yiyeceğim. Biber var çünkü onda. Şöyle arkadaşlar. Pilavlı, sade, nasıl isterseniz salatam var. Tarhana çorbası yaptım. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Kimseyi darda koymasın. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle bir <clears throat> kameramızı döndürelim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Dostça kalın arkadaşlar. Bütün beni nerede izleyen varsa onlara buradan sevgilerimi gönderiyorum. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Destek olmadıysanız, abone olmadıysanız abone olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Mutlu akşamlar diliyorum. Akşam oldu. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.